Mezunlar TOBB ETÜ'yü anlatıyor e, serisinin yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben yayının moderatörü Görsel İletişim Tasarımı üçüncü sınıf öğrencisi Taha Şahin. Bugün birbirinden değerli iki konuğumuz var. E, bunlardan ilki Destan Kırımhan. Kendisi okulumuzdan iki bin sekiz yılında İktisat bölümünden mezun olmuş. E, bir diğer konuğumuz ise Cevat Akın. Kendisi de iki bin on yılında Makine Mühendisliği bölümünden mezun olmuş. İkisi de şu an bize, e, Amerika'dan bağlanıyorlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk Taha. Sen nasılsın? Umarım iyisindir. Ee, umarım Türkiye'de iyidir.
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler.
Merhabalar Taha, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler Cevat Bey. E, dilerseniz direkt sohbetimize başlayabiliriz. E, ilk başta sizlerden kısaca kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Tabii ki.
Kariyer yolculuğunuzdan bahsetmenizi isteyeceğim. E, Cevat Bey, sizle başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Aaa, Ben e, söylediğiniz gibi iki bin on e, makine mühendisi mezunuyum. iki bin ondan sonra aaa, mezun olduktan sonra direkt doktoraya Amerika'ya geldim. Aaa, New Jersey'de Rutgers University'de aaa, makine bölümünde doktoramı tamamladım iki bin on beş yılında. iki bin on beş yılından sonra ise aaa, San Francisco'ya taşındım. iki bin on beş yılından beri e, Thermo Fisher Scientific diye bir fir- firmada aaa, Life Sciences üzerine aaa, makine mühendisi, sistem mühendisi aaa, üzerine çalışmaktayım.
Harika, çok teşekkürler. E, Destan Hanım siz?
Ee, ben Destan Kırımhan, iki bin dört girişliyim TOBB ETÜ İktisat Bölümüne. Hatta kayıtlara bakacak olursanız ilk böyle koşa koşa kaydını yaptıran benim. Ee, öyle görünmesi lazım. iki bin sekiz yılında mezun oldum İktisat Bölümünden. Ee, daha sonra hemen Bilkent Üniversitesi İktisat Bölümünde yüksek lisansa başladım. Ee, sonra TÜBİTAK'ta çalıştım. Orada Bilim Teknoloji Yenilik Politikaları Daire Başkanlığı'nda. Ee, o sırada aynı esnada, e, ODTÜ bölümünde iktisat, ODTÜ'de İktisat bölümünde doktoraya başladım. Ee, daha sonra TÜBİTAK'tan ayrılıp Başkent Üniversitesi'nde tekrar akademiye dönüş yaptım. İktisat bölümünde e, doktoram yoktu ama ODTÜ'de yaparken bir yandan ekonomi dersleri verdim. Ee, sonra da fark ettim ki ben, e, Amerika'ya gidip doktoramı almak istiyorum. E, ve sonra finansa geçtim. University of South Carolina'da finans bölümünde doktoramı aldım. E, şimdi de yaklaşık bir sene oldu. Yani ikinci seneye yeni başlayacağız. University of, e, Texas'ta, El Paso'da, Meksika sınırında, Amerika'da, e, finans bölümünde yardımcı doçent. Yani Türkiye'deki adıyla şu an doktoralı öğretim görevlisi olarak çalışıyorum.
Hı, gerçekten muazzam, yani hayranlık duymamak mümkün değil. Ee, çok teşekkürler size de cevabınız için. Ee, bir diğer sorum, ikiniz de TOBB ETÜ'den mezun olmuş ve, e, başarılı kariyerlere imza atmış isimlersiniz. Ee, sizce TOBB ETÜ'nün bunda yararı ne oldu? Sizce neden TOBB ETÜ?
Destan, sen başlamak ister misin?
Tamam, ben başlayayım. Ee, ben ilk Ramazan Aktaş Hoca ile konuşmuştum. Ee, şu anda hala baktım işletme bölümünde bölüm başkanı olarak görev yapıyor. Ramazan Hoca ile görüştüğüm zaman e, bana, yani bu ilk açılan bir üniversite, evet başka üniversiteleri de tercih edebilirsin ama bizim çeşitli avantajlarımız var demişti. Bunlardan bir tanesi de e, yani bizim öyle iki yüz elli üç yüz kişiyi bir amfiye doldurup kimse kimseyi tanımadan bir şekilde eğitim vermiyoruz. E, hocalarımızla sürekli iletişim halinde kalabilirsin. Gerçekten de çayımı kahvemi alıp birçok hocanın ofisine gidip e, hocam ben böyle böyle bir şey düşünüyorum, ne dersiniz? İşte ben ikinci yabancı dil neyi seçeyim gibi böyle bu tür konuşmalarımız olmuştu. E, dolayısıyla hani TOBB ETÜ'yü seçerken açıkçası biraz da akademik backgroundlarına bakmıştım hocaların ve gerçekten çok kuvvetli hocalar. E, ve finansta olduğum için de aslında o mantıkta düşünüyormuşum gerçekten. Bir portföy yönetimi yapıp e, riski kontrol altına almak çok önemli. E, burada da baktığım zaman bir kısım hocalarımız Amerika'dan, bir kısım Avrupa'dan, bir kısım Türkiye'den, Asya'dan. Yani hem coğrafi açıdan hem de backgroundları, özel sektör deneyimi. İşte bir hocamız mesela yönetim kurulu üyeliği yapmıştı. Bir hocamızın e, startup'ı veya böyle bir girişimi vardı. Şu anda da var zaten bakacak olursanız. E, bir kısmı işte kamu sektöründe çalışmıştı. Akademik e, doktora yapan hocalarımız vardı. Dolayısıyla çok çeşitli açılardan e, bize bilgi aktarabilecek ve bizimle birebir de ilgi e, verebilecek hocalarımız vardı. E, onun için ben e, TOBB ETÜ'yü tercih etmiştim.
Çok teşekkürler cevabınız için. Cevat Bey, sizden de alabilir miyiz?
Tabii ki de. Aaa, benim, eee, TOBB ETÜ'yü tercih etmemin en büyük sebeplerinden biri ol eee, de akademik kadro açıkçası. Makine mühendisliğindeki akademik kadroda, amm, çoğusu yurt dışı doktoralı, aaa, ve, eee, büyük akademik başarıları olan olan ve özellikle makine mühendisliğinde dünya çapında isimler bulunduran bir akademik kadrosu vardı ve, eee, Destan'ın da söylediği gibi bu, eee, hocalarımıza her an istediğimiz zaman açık kapı, aaa, filozofileri olmaları, her an istediği zaman gidip, aaa, onlarla, eee, sorularımızı, ödevlerimizi, projelerimizi tartışabilmemiz, özel sorunlarımızı bile tartışabilmemiz, bizlere kariyer bakımından, aaa, yön vermeleri çok önemliydi benim için ve, eee, benim benim de zamanında tanıtım günlerinde yine böyle, eee, hocalarımızla tanıştığımızda, aaa, öyle çok güzel bir etkisi olmuştu benim üzerimde. Onun üstüne de ortak eğitim, aaa, özellikle makine mühendisliğinde, eee, çok önemliydi benim için ve Türkiye'de daha önce böyle bir, eee, şey duymamıştım açıkçası. Aaa, se mezun olduk ol olana kadar bir sene iş tecrübenin olması ve üç tane farklı, aaa, bir yerde, eee, TOBB'un, aaa, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin, aaa, network'ü kapsamında güzel bir ortak eğitim, aaa, yapabilmek de çok büyük bir, eee, avantajdı. Eee, en önemlisi bu iki nedenden dolayı ve okulun da küçüklüğünden açıkçası, okulun da küçüklüğünden, yeniliğinden, o sıcaklığından, aaa, etkilenmem çok büyük bir, eee, neden olmuştu benim TOBB ETÜ'yü seçmemde.
Çok teşekkürler cevabınız için. Ee, şimdiki sorum ise biliyorsunuz şu an tercih dönemleri içindeyiz. Ee, biraz da sizin tercih döneminize gidelim istiyorum. Ee, siz kendi tercih döneminizde ne yaşadınız, neler hissettiniz? İşte aslında birçok şeyini açıkladınız, neden buraya geldiğinizi, e, akademisidir, e, birçok alanda başarılı olma fırsatı sunduğu için buraya geldiniz ama, e, siz de öğrenci olarak o tercih döneminde TOBB ETÜ'yü diğer okullardan ne farklı kıldı, neler hissederek geldiniz buraya yani kısaca? Bunu merak ediyordum. E, Destan Hanım, sizinle başlayabiliriz.
Tabii, e, yani şöyle söyleyeyim, TOBB ETÜ'yü seçerken e, zaten sebeplerimi açıkladım. Ramazan Hoca ile birebir de görüşme fırsatım oldu dedim. E, özellikle bölüm seçerken e, o zaman çok dikkat etmemiştim ama şimdi tabii benim seçtiğim zaman iki bin dört yılıydı. E, şu an iki bin yirmi ikideyiz, yani aynı kişi olsam zaten hiç ilerlememişiz demektir. E, şu an ben bakacak olursam şöyle söyleyebilirim. Yani bölüm seçerken tabii ki iş olanakları, özellikle yurt dışı olanakları çok önemli. E, ve ne yapmak istediğinizle alakalı. Hani bu sabah kalktım ve e, canım bugün bunu yapmak ister. Hani her gün bu işe aslında emek verebilirim, bir e, ilgi, alaka, tutku duyabilirim demek önemli tabii ki. Ama bunlar bilinen kriterler. Ben birazcık daha bu on sekiz senenin e, söylemesi de dile kolay. Yani on sekiz senenin bana kattığı bir şey olarak e, daha dünyanın interdisipliner bir e, alana doğru evrildiğini düşünüyorum. Tabii ki herkes interdisipliner çalışmak zorunda değil. Ama baktığınız zaman TOBB ETÜ'nün e, TOBB'u tamam var. E, gayet güçlü bir şekilde. Bir de yanında ETÜ'sü var. ETÜ de ekonomi ve teknoloji e, anlamına geliyor. Ben ilk başta girerken ekonomiyi bir ayrı, teknolojiyi bir ayrı. Yani biliyorsunuz teknik üniversiteler var. E, ve hani bizim teknoloji denmesinin sebebi, evet mühendislik bölümlerimiz var. Ama biz sadece teknik bir üniversite değiliz. Aynı zamanda sosyal bir alanımız, ekonomi gibi sosyal alanlara da e, eğitim verebiliyoruz. O kalitedeyiz gibi bir şey düşünmüştüm. Fakat sonradan görüyorum ki bu çok büyük bir e, vizyonla kurulmuş bir üniversite. Çünkü şu anda mesela ekonomi bir, e, bir küme, teknoloji ayrı bir küme değil. Bunlar aslında birleşti ve bunların şu anda ortak bir alanı var. Hatta buna da fintech deniyor, finansal teknoloji. Yani hem ekonomi hem teknolojiyi mesela birleştirebilecek bir şey olabilir. E, dolayısıyla ben mesela çift e, ana dal ve yan dal seçeneklerini insanların düşünmelerini isterim. Hani buna açık bölümler seçebilirler. Ee, örneğin ben şu an olsam e, bu fintech bölümünü, hani fintech e, alanını değerlendiririm. Yani bir yandan işte iktisatta yaparken, bir yandan finansla alakalı bilgileri toplarken, bir yandan örneğin yapay zeka mühendisliğine e, yan dal yapabilirim.
Veya oradaki arkadaşlarla bir araya gelip projeler düşünebilirim. Siber güvenlik aynı şekilde çok ön plana çıkan bir alan. E, merkeziyetsiz finans, blok zinciri alanı, kripto varlıklar, bunlarla ilgili çalışabilirim. E, iklim değişikliği de aynı şekilde geliyor. Dolayısıyla hani bölüm seçerken ben birazcık daha evet iş olanakları var ama e, özellikle de iş e, nasıl diyeyim iş ilanlarına da bir bakarım. E, sadece Türkiye'de değil bütün dünyaya açılabileceğimi düşündüğüm için e, yani bütün dünyadaki olanaklara bakarım. Onun için daha interdisipliner bir alan seçerim ve gerçekten hani TOBB ETÜ vizyonuna e, güvenirim açıkçası.
Anladım. Çok teşekkürler. Bahsettiğiniz her şey çok kıymetli zaten. Ee, tekrardan cevabınız için teşekkürler. Cevat Bey, e, sizin tercih döneminiz nasıl oldu?
Tabii ki de. Emm, benim tercih dönemim açıkçası, emm, ben, eee, matematik, fen bilimleri, eee, bunlara çok ilgi duyan bir insandım, aaa, lise lise süresince. Bunun en büyük nedenlerinden biri, aaa, babamın da makine mühendisi olmasıydı. Emm, o o bakımdan, hani, makine mühendisliğini ben zaten istiyordum, aaa, ve makine mühendisliğinde de, eee, benim zamanımda sayılı en güzel okullardan birin birinden biri de To TOBB ETÜ'ydü. Aaa, o bakımdan, hani, benim açımdan çok kolay olmuştu. Ancak, aaa, dediği gibi Destan'ın da üzerinden on yedi sene geçti. Eğer şu an, hani, geri gitsem, aaa, ne yapardım, nasıl yapardım? Bunlar ve mezun, eee, şu anki, hani, tercih süresinden geçen öğrencilerimiz için bence en büyük, aaa, şeylerden biri, bakmaları gereken şeylerden biri açıkçası dünyanın, teknolojinin, aaa, ne yöne gittiği ve, eee, kendilerinin, eee, beğendikleri, hoşlarına gittiği, severek yapacakları şeyleri nasıl, aaa, o yön ile birlikte, aaa, paralel bir şekilde, eee, devam edebilecekleri bölümleri seçmeleri çok önemlidir. Ve bundan ötürü çoğu bölüm açıkçası, eee, artık mu-, aaa, interdisciplinary, multidisciplinary, aaa, oluyor. Ve TOBB ETÜ'de, eee, al-, aldığınız seçmeli ders, dersler buna size açıkçası çok, eee, hazırlıyor. Özellikle üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta. Eee, şöyle söyleyeyim, ben, eee, sistem mühendisi, eee, yöneticiliği yapıyorum şu an ve o, o, o tarz bir, eee, eğitim almadım. Makine mühendisi eğitimi aldım. Ancak TOBB ETÜ'de aldığım, ne bileyim, elektrik mühendisliği dersleri olsun, iktisat dersleri olsun, bunlar beni bu sistem, eee, kafasına, sistem, eee, sistematik şekilde, eee, analiz yapmam, eee, açısından hazırladı. O yüzden hani, eee, öğrencilerimiz de, eee, dediğim gibi teknolojiyle, kendi istekleriyle ve bizim gibi mezunlarla, eee, görüşerek, network yaparak, onların kariyer, eee, trajectory'lerine bakarak hani nasıl ilerlemişler örnek olarak kariyerlerinde, ben de böyle yapabilir miyim? Ben benim benim de böyle yaparsam eğer hoşuma gider mi? Eee, o ta-, o tarz şekilde bakarlarsa, eee, bence çok, eee, güzel olur ve onları da mutlu edecek şekilde olur. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim. Eee, bu hiçbir zaman, eee, final değil. Yani önünüzde o kadar uzun bir süreç var ki çok, eee, eee, seçenekler, çok olanaklar geçecektir kariyerinizi değiştirmek için, farklı alanlara geçmek için. Yani çok bildiğimiz makine mühendisi, iktisatçı bu eee, farklı alanlarda şu an, aaa, en en önemli insanlardan biri yani dünyada. Eee, o yüzden, eee, o bakımdan da, hani, çok önemli ancak, aaa, son şansınız da değil açıkçası.
Evet, çok teşekkürler. Söylediğiniz her şey gerçekten, e, herkesin dikkat etmesi gereken konular zaten. Tekrardan teşekkürler. E, benim merak ettiğim bir diğer konu da ikiniz de şu an, e, yurt dışında, e, iş hayatına başlamış, hatta başarılara imza atmış mezunlarımızsınız. Ve TOBB ETÜ'den çıktıktan sonra TOBB ETÜ'nün size verdiği akademik eğitim, e, dil olanakları yurt dışında yaşamınızı nasıl kolaylaştırdı? Ve bunların, bunlardan da bahsedebilirseniz, e, çok açıklayıcı olur bizim için. Destan Hanım, sizinle başlayabiliriz.
Tabii, yani şöyle söyleyeyim, akademik açıdan aldığım eğitim kesinlikle e, çok yeterli ve bunun hatta üzerine çıktı. E, çünkü biz sadece hani iktisat dersi almadık. Bu iktisada giriş aldık, evet matematik aldık, yanında işte kalkülüs. Onun yanında e, iktisadi düşünceleri, karar mekanizmalarına, psikoloji ve sosyoloji, hatta tarih, iktisadi düşünce tarihi, bunların e, çeşitli perspektiflerinden bakma fırsatımız oldu. E, zaten ortak eğitim konusunu sanırım konuşacağız, onun için o alana girmiyorum. E, ama ikinci yabancı dil olarak da şöyle bir şey var. Ben e, bir hocamızla görüşmüştüm iktisat bölümünden. Hocam dedim, ben ikinci yabancı dil seçeceğim tabii ki ama hangisini seçeyim? O da bana demişti ki, e, koridorda konuşmuştuk hatta, tam merdivenlerden iniyordum, o da çıkıyordu sağ olsun, o zaman bile hani bana destek oldu ve dedi ki ne yapmak istediğinle alakalı. E, ben de Amerika'ya gitmek istediğimi ve e, doktora yapmak istediğimi söylemiştim o zaman. E, daha ikinci sınıftaydım. E, o da bana dedi ki o zaman hani Amerika'ya gideceksen İspanyolca örneğin çok e, hani orada çok konuşulan bir ikinci yabancı dil. Hatta belki e, şu an benim bulunduğum alanda e, dediğim gibi El Paso'dayım. Amerika-Meksika sınırı arasındayım. Dolayısıyla yüzde seksenden daha fazla oranda Meksikalı, Hispanik öğrencilerimiz mevcut. Dolayısıyla onlarla aynı dili konuşabilmek, e, onlara İspanyolca bir şeyler söyleyebilmek ve onlara hani ben işte Enrique Iglesias'ın şarkılarını dinleyerek bu dile hani gönül verdim diyebilmek gerçekten çok farklı bir e, etki uyandırıyor onlarda. Dersi ne kadar iyi anlatırsanız anlatın sizi bir basamak daha öne koyuyor. Çünkü dil kesinlikle çok fazla bir e, iletişim aracı ve özellikle bir bağlayıcı hani kültürel açıdan da. Dolayısıyla e, gerçekten yani İspanyolcayı da o kadar güzel bir dil seçmişim ki şu an gerçekten kullandığım bir dil ve e, rafa kaldırıp unutmuyorum açıkçası. Yani hem akademik anlamda hem de ikinci yabancı dil anlamında, daha sonra da konuşacağımız ortak eğitim ve iş deneyimi anlamında bana çok fazla katkısı bulundu. E, ne kadar yüksek lisans ve doktoranızı başka üniversitelerde e, yaparsanız da yapın. Çünkü benim bulunduğum zamanda açıkçası e, sadece lisans düzeyi vardı. Yüksek lisans ve doktora e, TOBB ETÜ'de yoktu. E, olsa tercih ederdim.
E, ama yani ilk başta burada bakılan lisansınızı nereden aldınız? Çünkü o ilk eğitim düzeyinizi belirliyor. Hani ilk ilgi alanınızı ve e, yani temeli, binanın temelini belirliyor. Onun için tekrar teşekkür ediyorum TOBB ETÜ'ye ve hocalarına.
E, biz de size bu cevaplarınız için teşekkür ediyoruz. E, Cevat Bey, e, aynı soru size de yöneltebiliriz.
Tabii ki. Emm, benim, eee, açıkçası Amerika'ya gelmemde, eee, ve buradaki başarılarımda dediğim gibi akademik konudan TOBB'da aldığım, TOBB ETÜ'de aldığım, emm, eğitim çok önemliydi. Emm, özellikle direkt doktora, yani, a emm, bachelor'sı bi bi bitirdiğimden sonra direkt doktoraya geldiğim için, aaa, ve, eee, direkt burada, eee, doktora derslerine başladığım için, eee, fark ettim ki Türk eee, TOBB ETÜ'de aldığım, üçüncü, dördüncü sınıfta aldığım çoğu dersler açıkçası, aaa, şey, eee, master, eee, doktora seviyesindeydi. O yüzden buraya geldiğimde açıkçası ben bunları biliyorum ya, aaa, ş kafasına girdim ve çok çok güzeldi o bakımdan. Eee, böyle kendimi bir adım önde hissetmiş gibi hissettim. Eee, ondan ötürü makine mühendisliğinde, mühendislikte özellikle laboratuvarlar çok önemliydi. TOBB ETÜ'de makine bölümünde laboratuvarlara çok önem verirdi hocalarımız ve uzun uzun raporlar yazardık. O zamanlar tabii bize yazması zor gelirdi ama buraya geldiğimde onun açıkçası önemini çok iyi anladım. Yazılı iletişimin ve, eee, daha sonra yaptığımız sunumların, görsel iletişimin, prezentasyon, eee, skill'lerinin, eee, bilmeden, ben fark etmeden çok, eee, geliştiğini, eee, anladım, eee, TOBB ETÜ'de hocalarımız sayesinde yine. O yüzden o da çok, eee, önemli oldu çünkü açıkçası en önemli, yani kariyerdeki en önemli, emm, yeteneklerden, skill'lerden biri, eee, communication. Eee, o yüzden, hani, burada da communicate edebilmek, eee, İngilizce olsun, yani technical, eee, teknik ol olsun çok önemliydi. O bakımdan da, hani, hocalarımızın çok desteği olmuştu. Eee, bol bol ödevlerle, bol bol projelerle, eee, ve öte yandan da, hani, hocalarımızın bazılarının, eee, akademik, eee, kariyerden, bazılarının endüstri kariyerlerinden gelmesi, hani, her öğrenciyi, eee, kariyer bakımından yönlendirebilmeleri çok önemliydi. Yani açıkçası benim Amerika'ya gelirken doktoraya nasıl başvuracağım, hangi üniversitelere başvurmam gerekir, Amerika'nın hangi alanları, daha önce Amerika'ya gitmemiştim çünkü hangi alanlarına gidip oralarda güzel bir şekilde yaşayabilirim? Bunların hepsi hocalarımın bana verdiği bilgiler sayesinde çok, eee, pürüzsüz bir şekilde ilerledi ve bu şekilde de, yani bu bakımdan da çok büyük bir avantajları var öğrencilerin, eee, TOBB ETÜ'de.
Çok teşekkürler cevabınız için. Ee, ikinizden de aslında ortak eğitim e, konusunu duyduk. As-, TOBB ETÜ'nün de aslında en farklı öne çıkan konusu ortak eğitim. Ee, o zaman sizden de e, bir ortak eğitim konusunda yorumlarınızı alabilir miyiz? Nerelerde ortak eğitiminizi gerçekleştirdiniz? E, aynı zamanda size kariyer anlamında neler kattı bu ortak eğitim? E, Destan Hanım, sizinle başlayabiliriz.
E, ortak eğitimimi ben üç farklı yerde yaptım tabii ki. Öncelikle e, Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nda, TEPAV'da yaptım. O zamanlar Gazi Osman Paşa'ya gidip geliyordum. Bayağı uzaktı bana. Şimdi herhalde kampüs içerisindeler, görüyorum. Ee, daha sonra e, Ankara Sanayi Odası'nda yaptım stajımı. Yani ortak eğitimimi. Ee, daha çok sanayiye yakındı bu. İlki TEPAV biraz daha akademik araştırmalara, politika geliştirmeye yönelikti. Ee, üçüncü ve son olarak da dediğim gibi bir portföy yönetimi farklı olsun diye bir mali müşavirin yanında e, ortak eğitimimi gerçekleştirdim. Orada da açıkçası hani ben eğer bir girişimci olursam, hani muhasebe alanında, mali müşavirlik alanında kendi işimi kurarsam nasıl bir e, günlük, nasıl bir gün geçiririm, bana hitap eder mi diye bakmıştım. E, buralardan şöyle söyleyeyim, Ankara Sanayi Odası'ndan e, zaten iş imkanı, iş fırsatı geldi. Fakat ben e, bu yaptığım üçünden de e, anladım ki ben e, daha çok akademik kariyer odaklıyım ve zaten bunu hani biliyordum. Ama bunu da teyit etmiş oldum açıkçası. E, daha sonra da zaten akademide devam ettim. E, fakat şunu söyleyeyim, yani akademiye devam edeceksin, peki bu ortak eğitimlerin ne anlamı var diye soranlar olabilir. E, sonuçta bir üniversitede ortak eğitim gerçekleştirmedim. Yani yine de bir araştırma kurumu olmasına rağmen, bir think tank olmasına rağmen. E, şöyle söyleyeyim, ben araştırma üniversitesindeyim, R bir diye geçiyor. Yani Research One Üniversitesi'ndeyim. E, aslında akademik açıdan araştırmaların çok daha fazla önemi var. Fakat e, burada mülakat yaparken bile bizler dediler sadece e, akademik açıdan başarılı değil, aynı zamanda e, iş deneyimi olarak da bir şeyler yapabilen e, birilerini istiyoruz dediler. Çünkü buradan mezun olan öğrencilerin sonuçta e, hepsi akademiye gitmeyecek ve onları bir şekilde özel sektöre veya kamu kurumlarına veya kendi girişimcilik alanlarına yetiştirebilmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla e, ortak eğitimin bana böyle katkıları oldu diyebilirim.
Çok teşekkürler Destan Hanım. Ee, son sohbetimizin sonuna yaklaşırken Cevat Bey, sizden de e, son görüşlerinizi alalım. Daha sonrasında sohbetin yavaştan sonuna geleceğiz.
Yani, açıkçası ben de, eee, Destan gibi üç farklı yerde yaptım ortak eğitimimi ve ben hem, eee, doktora yapıp hem daha sonrasında, eee, endüstriye geçtiğim için ortak eğitim hem doktora sırasında hem, eee, endüstride özellikle, hani, öğrendiklerimizi nasıl endüstriye, eee, uygulayabiliriz, nasıl, eee, ürün geliştirebiliriz, o o bakımdan bana çok yardım olmuştu ve endüstride işe başladığım zaman, hani, açıkçası sudan çıkmış balığa dönmedim ve o bakımdan çok, eee, çok yararlı olmuştu benim için.
Çok teşekkür ederiz. Ee, her iki katılımcımıza da bize vakit ayırdıkları için tüm ekip adına çok teşekkür ederim. Ee, umarım tüm kariyerinizde başarılar devam eder. Sürekli e, güzel şeyler sizi bulur. E, tekrardan çok teşekkürler bize vaktinizi ayırdığınız için. E, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. E, yarınki yayınlarımız yine aynı saatlerde burada sizinle beraber olacak. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.